Gel. Esenlikler, ben Ercan Kandemir. Köydeyim, Trabzon Şalpazarı'ndaki köyümde. Ara ara videolar gönderiyordum. Doğal Yaşam kanalım vardı. Daha sonra onu kişisel kanalımla birleştirdim. Oradaki videoları. Birleştirirken birkaç videomu da kaybettim kişisel kanalımdaki. Sorun değil artık. Bugün tarla kazma işimiz var. Tarlamıza mısırlar ektik. Onu tohum kazmasıyla kazıp toprağa karıştıracağız. Daha sonra mısırlar büyüyecek. Büyüdüğü zaman burada olur muyum bilmiyorum. Büyüdüğü zaman da eğer burada olursam size çekerim. Bölge oldukça engebeli olduğu için yüzyıllardır burada böyle elle, kazmalarla tarım yapılıyor. Ama son yıllarda üretilen yine elle kullanılan tarım aletleri var. Videonun devamında onu da göreceğiz. Doğada hayatta kalabilmek için fiziksel kuvvetinizi kullanmalısınız. Evet, tarlamızı kazmaya devam edelim. Kırsal hayatın nimetlerinden faydalanabilmek için zahmetine de katlanmalısınız. Zira verilen biraz emek sonrasında toprak bedava ürün verir.
Aman öyle olacak çok şey diyorsun ha bile. İri kazıyorsun ha bile taşları.
Annem bana toprağı kazmayı öğretiyor çünkü bu işin piri o. Beden gücüyle yaptığımız tarımdan sonra şimdi de engebeli arazide makineli tarıma bir göz atalım. Karadeniz'in zorlu arazisinde tarım çok zor oluyor. Eskiden bel demiriyle, yani el demiri de dedikleri bir aletle tarla belleniyordu. Son yıllarda böyle elle kullanılabilen iş makineleri üretildi tarlayı sürebilmek için. Karadeniz arazisi için oldukça elverişli oluyor. Bugün tarlalarımızı bu makineyle sürüyoruz. Videonun ilk başında küçük bir yerimiz vardı. Onu elle kazmıştık. Kazarak bu mısır tanelerini toprağa karıştırmıştık. Şimdi de daha büyük bir arazi var. Onu makineyle sürüyoruz. Tarlalar ekildikten sonra, çayırlarda büyüyüp biçildikten sonra artık yaylalara göç başlayacak buralarda. İnsanlar erkenden bağ bahçe işlerini bitirmeye çalışıyorlar Karadeniz'de. Önceden çağrılan insanlarla yapılan imecelerle tarlalar sürüyordu. Ancak o işi şimdi el traktörleri yapıyor. Tarla sahiplerine ise keyifli bir izleme düşüyor.
Tarla sürüldükten sonra tabii ki işleri hemen bitmiyor. Devamında fasulye çubuklarının dikilmesi lazım. Sonra fasulyenin dikilmesi lazım. Sonra işte kara lahananın dikilmesi lazım. Mısırlar büyüdükten sonra onun sıkları alınması lazım. Fasulye çubuklarını toprağa dikebilmek için fasulye çubuklarının ucunu sivriltiyoruz el girebisiyle. Fasulye çubuklarını annemin gösterdiği yerlere dikiyorum. Tarlalarımızı sürüp fasulye çubuklarını diktikten sonra şimdi yemek yapma zamanı geldi. Gelin beraber fırında tavuk yapalım. Fırında tavuk baget yapacağız. İlk önce sosunu hazırlayalım. 2 diş sarımsağımızı ezdik. Bir çay kaşığı kimyonu katalım. Daha sonra karabiberi de katalım. Köy biberimizi katalım. Pul haline getirilmiş köy biberi. Bunu kullanırken dikkat etmek lazım çünkü çok yakar. Köy biberi bu. Ondan sonra salçamızı katacağız. Normalde bir yemek kaşığı biber salçası gerekiyor. Bizde sadece domates salçası var şu anda. Ben de o yüzden 2 kaşık domates salçası kattım. Şimdi bir yarım çay bardağı da sıvı yağ koyacağız. Ondan sonra tuzumuzu da katalım. Ben şöyle Tatlı kaşığıyla şeker kaşığı ne derseniz. 1,5'tan az koyacağım. Hatta daha da az. Çok tuzlu olmasın diye. Tuzsuza çare bulunur ama tuzluya biraz zor bulunur. Şimdi soğanımızı doğrayalım. Soğanımızı yarım ay şeklinde doğrayacağız. Onun için soğanı ikiye bölün. Daha sonra soğanın tutuş şeklini göstereceğim. Tırnaklarınız içeride olacak. 3 parmak buraya, baş parmak soğanın arkasına. Şöyle. Bıçak elinizin şurasında gezecek. Şöyle. Tırnağınızı böyle yaparsanız kesersiniz, o yüzden. Bıçak böyle gezecek. Çok kolay bir doğrama şekli. Bunu öğrendiğinizde işiniz hızlanır. Şöyle burada kaydırarak yukarı aşağıya. Elinizi hafifçe çekersiniz böyle. Gerçi ben biraz ince doğramaya alıştığım için bunu biraz daha kalın doğrayabilirsiniz. Yarım ay şeklinde doğradık. Şimdi baget tavuğumuzla beraber soğanları kabımıza döküp harmanlayacağız. Yalnız siz biraz daha geniş bir kap seçin. Ben de geniş bir kaba geçeceğim şimdi. Tencereye doldurdum. Daha sonra tepsiye koyacağım bunu. Harmanlamak için tencereye koydum. Kap değiştirdim. Şimdi sıra sebzelerde. Patateslerimizi soyalım. Biraz acele de ediyorum. Toplam 4 tane patatesimiz var. 2 tane büyük boy, bir tane orta, bir tane küçük. Siz kendinize yetecek kadar patates doğrayabilirsiniz. İstediğiniz kadar. Bol olmasını isterseniz patatesi bol yapın. Fırınımızı 250 derecede ısıtmaya başladık. Bir 15 dakika falan 250 derecede pişirirsiniz kontrol ederek. Daha sonra işte 190'a 200'e falan alırsınız. Patatesimizi ortadan kestik. Daha sonra şöyle iri iri doğruyorum ama siz istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. İsterseniz tam böyle yuvarlak yaparsınız. Nasıl isterseniz. Şimdi iki tane havucumuzu yuvarlak yuvarlak doğrayacağız. Daha sonra biberlerimizi de doğrayacağız. Şimdi havuçla beraber patatesleri de harmanlayalım.
Ne unuttum biliyor musunuz? Yoğurt unuttum. Sirke de katabilirsiniz buna. Bu bir yemek kaşığı. Bende sirke yok sanırım. Ama 3 yemek kaşığı yoğurt da katacağız buna. Yine harmanlayacağız. Unuttuğumuz yoğurdumuzu da katalım. Nar gibi pişecek. Şimdi tavuklu eserimizi tepsimize yerleştirelim. Güzelce dizmeye çalışalım. Tavuklarımızı dibe yerleştirdik olabildiğince. Şimdi üzerine biberlerimizi ekleyelim. Daha sonra da bir tane domates kesip ince ince üzerine halka halka dolduracağız. Bu harmanlama yaptığımız tenceremizi çalkalayacak kadar su ekleyeceğiz. Fazla eklemeyeceğiz. 1,5 su bardağı falan su ekledik. Harmanlama yaptığımız tenceremizden biraz sosunu da katabilmek için 150 derecede ısınmış fırınımıza süreceğiz bunu. 10-15 dakika kontrol ederek pişireceğiz. Daha sonra ısısını 190'a falan düşüreceğiz. 200'e. Daha sonra pişene kadar kontrol edeceğiz yakmamak için. Pişince ben size gösteririm zaten. Fırında tavuğumuz pişti. Nar gibi de kızardı. Çok güzel oldu. Afiyet olsun.